Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleşteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan bir Zekalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir yeni fotoğraflar Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zekalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.